Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox avatarımı güncelleyeceğiz. Evet, bildiğiniz üzere bu benim en güncel Roblox avatarım. Ve bunu biraz daha yenileyeceğiz. Biraz daha farklı şekillere ekleyeceğiz. Evet. Şu an normal avatarım bu. Bence 10'da 10 kusursuz bir karakter. Bunu biraz daha bir şeyler eklemek istiyorum. 701 Robux bakiyemiz var. Farklı şeyler alarak karakteri güncelleyeceğiz. Öncelikle şöyle baktığım zaman bir animasyon alabiliriz arkadaşlar. Animasyon. Evet. Setler şöyle. Şöyle toy oyuncak animasyon kullanıyorum. Şöyle daha farklı animasyonlardan çok sevdiğim bir animasyon var. Burada Adidas topluluk animasyonu. Çok güzel bak. Olduğu yerde dans ediyor böyle arkadaşlar. Böyle yürüyor. Böyle koşuyor. Koşu bence çok güzel. Zıplaması böyle, düşmesi böyle dönerek düşüyor. Çok güzel bence. Böyle tırmanıyor. Böyle de yüzüyor. Yüzmesi birazcık garip ama onun dışındaki şeyler bence çok güzel. Bence %100 <laughs> alınmalı yani. Çok seviyorum bunu. O yüzden ögeyi satın aldık ve şu an şöyle gördüğünüz gibi animasyonlara geldi. Pazar yerinde bakmaya devam edelim. Animasyonumuz dura koysun. Başka ne yapabiliriz? Headless almak çok istiyorum arkadaşlar. Cidden Headless baya güzel. Kafası olmak böyle. Çok güzel duruyor bence. Bence onu alalım. Buradan nasıl yapacağız derseniz. Ben glitchsiz sıfır, yani hiç şekilde hiç kafamız gözükmeyecek şekilde, saçsız da gözükmeyecek şekilde yapmak istiyorum. Onun için buradan sivrisinek. Evet, bu. Bunu alacağız. Nasıl olacak derseniz kafası küçük olduğu için bunu aldığınızda bunun kafası göğsümüze geçiyor ve hiçbir şekilde gözükmüyor. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Şu an böyle olacak mesela. Bunu kafama taktığım zaman bu karakter göğsüme geçecek ve kafamdaki şeyler böyle duracak. Bunu aldım arkadaşlar. Evet. Öge satın aldım dedi ve 451 Robux'umuz kaldı. Özelleştir dedim. Buradan buraya geldi. Kafa ve vücutlar dedim. Ve buradan kafaları taktım. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kafam gözükmüyor. Ve yine kafama taktığım eşyalar da buraya geliyor arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Glitch aşırı güzel. 451 Robux'umuz var kalmış. Başka neler alabiliriz? Hemen onlara bakalım. Şöyle bir arkaya takılacak eşyalar bakabiliriz. Aksesuarlar, arka taraf. Allah, özelleştiririz pardon. Aksesuarlara girdik. Aksesuar alabiliriz dediğim gibi. Kafa. Kafa da şöyle pahalı ya. Bu ne böyle? Şu beyaz taç falan varmış. Ya bunlar çok yakışacak şeyler değil. Ben sevmiyorum genelde böyle şeyleri. Bunlar ne bileyim. Ben bunu sanki bir yerden sonra kullanmam gibi geliyor böyle. Hep kullanacağım şeyler istiyorum.
Şöyle bakıyorum ne olabilir, şöyle seveceğim güzel bir şey. Aha. Bulduk galiba. Benim çok güzel durmuyor mu ya bu da? Şu ninja katanası falan. Neyse durun, şimdilik almayalım bakalım. Bu da güzel duruyormuş. Baya güzel şeyler var cidden. Oo <laughs> ya bunu alınmaz mı? <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Birazcık bakınalım. Şimdilik hızlıca alması çok saçmalık olur. Bakınalım. Tercihlerimizi yapalım. Ona göre en son karar verelim. En iyisi. Oğlum şuna baksana, dev gibi bir de. Aga. Bu da çok güzel. Ama bunun orijinali daha güzel yani. Bu öyle cırto. Şöyle hep popüler oyunlardan çıkma şeyler var. Mesela ne var burada? Ne bunlar? Sami karakteri falan var. Ben böyle şeyler istemiyorum. Mesela şuna mesela YouTube çekiç. Wow. Şöyle bir bıçak. Büyük bir şey olursa olur arkama takılacak. Renkli bir şey istemiyorum ben ya. Gay gibi duruyor. Bu ne amına koyayım. Şöyle biraz daha böyle, bu ne mesela? Ha, oo, elimizde tutuyoruz bunu. Çok güzel lan. Ama tabii ki de bana göre alınmaz. Ben kendi tercihlerimi söylüyorum. Roblox'a bir gelelim şöyle. O az önceki taktığımız şey vardı ya. Ninja katanası dedim. O bence çok güzeldi. Ona bir tekrar bakmak istiyorum. Ya çok güzel bu ya. Alabiliriz. Neydi bunun adı? Sword Pack. Bunu aratacağım arkadaşlar. Sword nasıl yazılıyor lan? Sword Patch yazdım arkadaşlar. Bunun gibi farklı şeyler de var. Onlara bakacağım. Buradan aksesuarlar. Arka taraf. Böyle bıçaklar istiyordum bayağıdır. Bak bunu da Roblox yapmış mesela. Bu da Roblox'un bir ürünü. Tabii bunlar çok kötü duruyor. İyisi bu. Abi, bu 50 Robux daha fazla ve bu da böyle duruyor. Evet yani çok, bu da güzelmiş de. Bu da var Roblox'un yaptığı. Bunda çok sade ya, aşırı sade. Sadece şuraya şundan var. Bu bana göre biraz daha iyi gibi geldi. Bu da güzelmiş. Aynı reaktif versiyonu da 2000 Robux anasının gözü yani. Şöyle bakıyoruz farklı neler var neler var. Baya güzel şeyler var yalnız. Aga Russo'nun kılıcı. Ulan bu zamanda etkinlikle geldi. Çok değerli bu. Bunu nasıl Robux'a satarlar ya? Böyle şeylerin kalkması lazım abi ya. Tabii ki de gerçeği değil biliyorum ama böyle şeylerin yapılmaması gerek arkadaşlar. Bilenler bilir. Bilmeyenler de geçmiş olsun. Çok güzel şeyler var da ben bak ben şu çok seviyorum. Şu çok sade, çok güzel, çok güzel duruyor. Bence bu alalım bence biz. Ben bunu Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve hadi satın aldıktan sonra giy dedim ve aldım. Evet, cidden aldık. 276 Robux bakiyemiz kalmış. Bakalım bakalım daha neler alabiliriz. Daha 200 Robux bakiyemiz var. Kıyafetim çok sade, çok güzel duruyor. Bir ifade al bakalım bakalım. Animasyonlarda ifadeler var şöyle güzel. Aa, şu çok güzel ya. Bunu alabilirim bak cidden bu da çünkü bayağı eskiden kalma bir şey. Bu da cidden değerli olduğunu düşünüyorum. Bunu alacağım. Bunun farklı farklı şeyleri var. Ben böyle şeyler almam asla. Alacaksam güzel bir şey. Mesela bu ne? Dans ediyor böyle. Tamam lan, oynatma artık, dur. Tornado. Aga kafamız gözüktü. Hayır. Neyse. Bu ne? Spider-Man animasyonu. Böyle duruyor. Ters bakıyor. Çok güzel. Ama tabii ki de hep kullanabileceğim şeyler diyeceğim. Bunlar mod olan şeyler şu an. Ben böyle hep kullanabileceğim bir şey arıyorum. Aga bu ne? Twerk atıyor. Yok yok, böyle şeyler değil. Uçuyor. Opta Gangnam yapıyor. Oh my god. Opta Gangnam Star. Dediğim gibi şunu almak istiyorum. Şu çok güzel bence. Şey yapan vardı. Michael Jackson. Bu ne lan? Aga bu ne? Şu farklı güzel bir şeye bakalım biz. Bakmaya devam edelim. Dediğim gibi her zaman kullanacağım bir şey. Güzel şeyler. Roblox'un yaptığı animasyonlar bence daha güzel. Şöyle. Ben bunu bir almak istiyorum. Bu cidden çünkü cidden güzel. Bence biz bunu alalım. Aldım gitti abisi. Aldım. 126 Robux paketimiz kaldı. Şöyle ne alabiliriz? Şurada bir de saç bakalım. Saç bakmadık hiç. Benim karakterim uyacak şöyle bir. Karakterler dedik. Saç nerede lan? Kafalar. Buradan bir saçlar bakalım. Saçlar 65 Robux. Aslında bir tane daha animasyon alıp saç bakabiliriz. Ya da şimdi bakalım şöyle. Ama ben genelde çok saç bilmiyorum. Aa, bu da güzelmiş ha. Tam şöyle kullanacağım böyle güzel bir saç olsa. Aslında var ya. Saçsız benim karakter direkt gözükmüyor. Kafam direkt gözükmüyor. Roblox böyle bir şey yapmış. Anime saçları falan çok tercih etmiyorum.
Şunun siyah versiyonu çok güzel bak. Bunu seviyorum. Bunun siyah versiyonu da çok güzel. Ayrıntılar sayfasını görüntüle. Aşağıda burada olması lazım. Aynen. Bu da çok güzel de bu 500 Robux ya. Şöyle göstereceğim. Aynen. Bunun aynı saçtan bir tane daha var. Abi 65 Robux'muş lan. Fake millet yapıyor bu işi ya. Taksana bunu, nasıl takacağız? Bak bu 65 Robux mesela millet yapmış. Ne oluyor lan? Nasıl buraya girdin? Hmm. Bak böyle duruyor arkadaşlar. Cidden güzel duruyor ya. Bilemedim ki ne yapsak. Bir de 65 Robux. Saç almasak mı? <laughs> Yine tam oturuyor, yine aynısı ya. Bence alınır bu saç. 3 2 1 ve aldım. Evet arkadaşlar. Bu saçı da aldık. Ve şu an karakterimiz bu şekilde arkadaşlar. Hemen şöyle yine takalım. Buradan taktık ve böyle duruyor. Kafayı çıkartınca bir uzuyor gibi değil mi? Aynen. Böyle duruyor arkadaşlar. Boynuzları yerine bir şeyler daha takabiliriz. Özelleştir. Aksesuarlar. Çıkardığım boynuzları saçla beraber böldürüyor. Ne alsak? Ne taksak? Ne takabiliriz? Şöyle güzel güzel takılan bir şey. Bilemiyorum. Bayağı güzel şeyler var. Taç. Şu taç çok merak ediyorum. Nasıl duracak acaba? Biraz daha ayar çekilebilirse biraz daha güzel durabilir. Evet arkadaşlar, karakterin şimdilik hali böyle oldu. Cidden bayağı güzel duruyor. Ve geriye bir <laughs> Robux'umuz kaldı. Ama cidden bence değdi. Kafasız gözüküyor. Animasyonu var. Arkada şöyle bir bıçaklarımız var. Cidden bence çok güzel duruyor. Şimdilik karakterimiz bu şekilde oldu. Belki ileride tekrar değiştiririz. Şimdilik bence güzel duruyor. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.